Merhaba, bu videoda çeviri belleği, Translation Memory ve yeni çeviri projesi nasıl oluşturulur onun hakkında bilgi vereceğim. Translation Memory, çevirmenlerin daha önce çevirdiği metinleri kaydeden ve benzer metinlerle karşılaştıklarında önerilerde bulunan bir veri tabanıdır. Şimdi çeviri belleğini nasıl oluşturacağımızı göstereceğim. Buradaki File sekmesinden New'e tıklayarak New Translation Memory butonuna tıklayıp oluşturabiliriz. Ya da Welcome yazan yerden Translation Memories'e tıklayıp New'den New Translation Memory'e tıklayabiliriz. Sonrasında önümüze böyle bir sekme çıkacak. Çeviri belleğimizi isimlendiririz. Ben N iki yazıyorum. Sonrasında Translation Memory nereye kaydediliyor? Nerede gözükür? Or- oraya bakacağız. Buradan belgeler, Studio iki bin yirmi dört ve burada Translation Memories klasörü çıkacak. Bu şu, şu an için boş çünkü daha oluşturmadık. Sonrasında Character Based Concordance Search oluyor. Bunu aktive ediyoruz. Concordance dil biliminde ve çeviride bir kelimenin ya da terimin bir metin içerisindeki tüm kullanım örneklerinin sıralandığı bir araç. Bu araç çeviri yazılımı veya dil işleme araçlarında belirli bir kelimenin ya da ifadenin geçtiği tüm cümleleri gösteriyor. Concordance özelliği genellikle Translation Memory veya Term Base yani terim tabanıyla birlikte çalışır ve bu araçlar sayesinde çevirmenler belirli kelimelerin veya terimlerin geçmişte nasıl kullanıldığını hızlıca görebilirler. Bunu aktive ediyoruz. Next. Burada bir şey yapmıyoruz. Sonra Finish diyerek Translation Memory'mizin oluşturulması tamamlanmış. Ve burada da görülüyor. Sonrasında buradaki projelerden projeye tıklı, tıklıyoruz ve New Project diyoruz. Ya da C T R L artı N tuşuna basıp yeni proje elde etmek için sayfamız açıldı. Burada proje adım, adımız yazıyor. Burada yine lokasyonumuz gözüküyor. Studio iki bin yirmi dört projelerden. Sonrasında burada e, source language'imiz, target language'imiz var. Biz buraya Turkish yazarız. Yazalım. Sonrasında burada proje ekleyeceğiz. Bir tanesini seçelim.
Burada dokümanımızı yükledik. Bu çevrilebilir diyor. Burada herhangi bir şey yapmıyoruz. Burada File Based Translation Memory diyerek dosya adımızı görebiliriz. Term Bases. Term Bases nedir? Türkçe'ye terim tabanı olarak çevrilebilir. Bu, ter, bu terim belirli bir alanda kullanılan teknik terimleri ve onların doğru çevirilerini içeren veri tabanıdır. Özellikle çeviri süreçlerinde tutarlılığı sağlamak için kullanılır. Translation Memory ile benzer şekilde çalışır ancak Termbase yalnızca belirli terimlerin doğru çevirilerini içerirken çeviri belleği metnin tamamını kaydediyor. Buradan Create'e basarak Create a new termbase definition from scratch. Termbase name, name adı yazabilirsiniz. Description yazabilirsiniz. Bunların hepsi isteğe bağlı. Burada language seçebilirsiniz. Buradan da ekleniyor. Next. Burada bir etiket adı kullanabilirsiniz. Böylelikle termbase'imiz tamamlanmış oluyor. Next. Burada gruplarla paylaşabilirsiniz. Perfect Match. Önceki dokümanla karşılaştır, eşleştirebilirdiniz. Fakat şu an için önceki bir dokümanım olmadığı için yapamıyorum. Batch Tasks. Bunlar da toplu görevler. Yani bir çeviri yazılımında birden fazla görevi veya işlemi aynı anda topluca gerçekleştiren işlemlerdir. Bu görevler genellikle zaman alıcı ve tekrar, tekrarlayan işlemleri otomatikleştirmek amacıyla kullanılır. Çeviri süreçlerinde batch task'ler verimliliği artırmak için faydalıdır. Çünkü kullanıcıların birden fazla dosya veya proje ile ilgili işlemleri tek tek yapmasını engeller. Burada da task sequences'lardan Prepare without Project Team, Translation Memory olmadan hazırlamak, Prepare hazırla, sadece analiz et gibi şeyler var. Burada özetini görebiliyoruz. Sonrasında finish diyerek yeni projemizi oluşturuyoruz. Projemiz de burada görülüyor.
Sonrasında buna tıklıyorum. Buradan görebiliyoruz. Oluşturduğumuz projeye basarak burada çeviri alanını görebilirsiniz. Sonrasında küresel ısınmaya katkı sağlayan olası faktörler diye çevirdik ve burada confirm, yani onaylayabiliriz. Sonrasında onaylanmayan segmente geçebiliriz. Burada onaylamış bulunuyoruz. Sonrasında File'dan, Options'lardan Editor'e basıp yazım denetimi yapabilir ve hataları otomatik düzeltme özelliğiyle düzenleyebilirsiniz. Çeviri sonuçları penceresini kullanarak çevirdiğiniz metinlerin doğruluğunu kontrol edebilirsiniz gibi. Sonrasında klavye kısa yollarından buradaki kısa yolları görebilirsiniz ya da kendiniz bir kısa yolu ekleyebilirsiniz. Ya da olan bir kısa yolu değiştirip siz başka bir kısa yol oluşturabilirsiniz. Okay. Ve işte çeviri belleği oluşturma, çeviri projesi oluşturup sonrasında e, çevirilerimizi onaylayıp editini yaptığımızı gösteren video bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.